Merhabalar, tekrar hoş geldiniz. Geçtiğimiz derste lorem kavramından ve yorum satırından bahsetmiştim. E, yorum satırı nasıl oluşturulur onu anlatmıştım. E, bu derste blok ve inline elementlerden bahsedeceğim. Yani size birkaç ders önce anlattığım e, bu en çok kullanılan H T M L etiketlerinden bir kısmı blok element olarak geçiyor. Bir kısmı da inline element olarak geçiyor. E, nedir? Hemen bundan bahsedeyim. E, şu tarayıcımda sağ tıklıyorum. Geliyorum tarayıcımın üzerine sağ tıklıyorum. E, sizde incele olarak da gözükebilir, inspect olarak da gözükebilir. E, denetle diye de bazen gözüküyor. İncele diyorum. Ben de incele olarak çıktı. E, sağ tarafta bir şöyle büyüteyim. Bir ekran çıktı bakın. E, DevTools e, is now available in Turkish diyor. E, bu geliştirici ekranı arkadaşlar, e, element bölümü var. İşte konsol var, source var, network, performance, memory, application. Biz bunlardan en çok yani e, hangisini kullanıyoruz? Element, konsol ve application bölümünü açıkçası en çok işimize yarıyor. E, bu element bölümünde e, bakın bizim Visual Studio Code'da yazdığımız zaten e, lorem'i de görebiliyorum burada body'nin içerisinde. E, şimdi bu blok ve inline elementler nedir? Zaten size bir fikir oluşturmuştur. Şunu bir tekrar kapatayım. Aynı zamanda bunu ekranı F on iki ile de açıp kapatabiliyorsunuz. F on iki tuşuyla. Ondan da söyleyeyim. Ee, şimdi bu küçülttüm. Tekrardan F on iki dedim. Bunu şöyle gözükecek şekilde alayım. Elementler açık. Biraz küçülteceğim. Şu aşağı çekebilirsem şöyle sizin için görmeniz için büyütebilirim. Şimdi bu lorem yazısını siliyorum arkadaşlar. Bunu bir kaydedeyim. Bakın gitti. Ee, ne demiştik? Bazı elementler inline, bazıları ise e, blok element demiştik. Yani ben buraya bir div element açayım. Div element diyeyim. Bunun içerisine lorem beş diyeyim. Tab dedim. Kontrol S ile kaydettim. beş kelimelik yazım geldi. Bir konteynerin içerisinde bu. Şu anda tabi.
Şunu büyüteceğim arkadaşlar. Çünkü başka türlü anlatamam. Bunu da büyüteyim. Ee, div elementi oluşturdum. Bir alt satıra geçiyorum. Buraya bir H bir elementi oluşturayım. Sırasıyla gidelim. Buna da lorem üç diyeyim. Ee, tab dedim. Kontrol S ile kaydettim. Bir alt satıra geçmek için ne yapıyorum? Ya e, mouse'la şu H birin sonuna gelip tıklıyorum. Sonra Enter'a basıyorum. Ya da işte e, buradaysam işte ok tuşuyla sona gelip e, H birin sonuna gelip sonra Enter'a basmaya çalışıyorum. Buna gerek yok. Mesela bu ortadayım şu anda. E, kontrol ile birlikte Enter'a bastığım zaman direkt alt satıra geçecektir arkadaşlar. Yani şu anda bu lorem'deyim. Direkt Enter'a basarsam M'yi bölecek bakın. E, elementi bölecek. Elementi bölmeden aşağı geçmek için kontrol ile birlikte Enter'a bastığımda geçiyorum. Bu Visual Studio Code'un kısa yollarını size böyle sırası geldikçe göstereceğim. Belki tek bir videoda da yapabilirim aslında ilerleyen e, süreçte. Şu an konuyu dağıtmayalım. E, bir div element oluşturdum. H bir element oluşturdum. E, bir paragraf element oluşturayım. P tag oluşturayım. Buna da lorem dedim. Lorem üç dedim. E, Ctrl Enter ile geçtim aşağı. E, bir link etiketi oluşturayım. Şimdilik burada kalsın. Aşağı geçtim. Ee, tabii bunda ne yazsın? Link yazsın. Link olsun bunun adı. Aşağı geçtim. Bir de image oluşturayım. Image etiketi oluşturdum. Ee, buraya car nokta jpeg dosyasını yazayım. Resim yazayım buna da. Bunları kaydettim. Bir de span oluşturayım. Span yapayım. Span diyelim. Ee, buna da lorem üç diyeyim. Lorem üç diyeyim. Evet, bunu oluşturdum. Ee, şimdi tarayıcımda kaydettim aynı zamanda. Tarayıcımı açtım. Ee, geldi. Tabii bu resmi koymasa mıydık? Şu resmi ben tekrar siliyorum arkadaşlar. Şöyle resim dedim. Pardon. E, şimdi burada bir resim olduğunu e, farz edelim. Tabii ben ne demiştim size? E, H T M L'de bir alt satıra geçmek için e, bunun da böyle çıkması güzel oldu aslında. B R etiketini kullanıyoruz demiştim. Kendiliğinden hani Enter'a basınca geçmiyor demiştim. Onun da örneğini burada görüyoruz. Şu an bakın e, Visual Studio Code'da yazdığım etiketler burada gözüküyor zaten. Block ve inline nedir? Ondan hemen bahsedeyim. Bakın div'e geldiğimde e, şu tarayıcımın tamamını kapladığını görüyorsunuz. E, bu blok element oluyor. Yani bloğun tamamını kaplıyor. H bir de aynı şekilde tarayıcımın tamamını kapladığını görebiliyorsunuz. P tagı da aynı şekilde. Zaten blok elementi olduğunda bir alt satıra geçiyor. Yani benim B R etiketi koymama gerek kalmadan diğer bir blok elemente geçtiğinde bir alt satıra geçiyor. Ama A'ya geldiğimde bakın sadece e, linki görebiliyorsunuz. Yani ben buraya bir link verdim. Sadece e, linkin üzerinin boyalı olduğunu görüyorsunuz sol tarafta bakın. Mesela image'e geldiğimde sadece resmi gördünüz. Ne yaptı? Bir alta geçmedi. Yanına geldi. Çünkü inline element. A da inline bir element. Bulunduğu yer kadar kaplıyor. Ee, image da aynı şekilde inline bir element. O da bulunduğu yer kadar kaplıyor. Lorem de e, düzeltiyorum. Span da aynı şekilde inline element. Bulunduğu yer kadar e, yer kaplıyor. Ama blok elementler e, tarayıcının tamamını kaplıyor. Yani bulunduğu bloğun tamamını kaplıyor. E, anlatabildiğimi düşünüyorum <laughs> ne demek istediğimi. Tabii biz bunları e, nasıl alt alta getireceğiz? Biraz önce söyledim zaten. Bir B R etiketiyle alta getiririz ama e, tabii konumuz bu kadar basit değil. Yani bunu C S S ile yapacağımızı ta en başından söylemiştim. E, ama ben yine de alta B R etiketiyle getireyim. E, sizler de bir görmüş olun. E, tekrar altını çizmek isterim. Ben bunu bu dersleri sıfırdan, hiçbir şey bilmeyene göre anlatıyorum. Bilen arkadaşlardan özür dilerim. Hani bu kısımları atlayabilirler. E, A etiketinin hemen sağ tarafına geldim. Bir B R etiketi bıraktım. E, Kontrol S dedim. Hatta şimdi küçültebilirim de. E, bunu da küçülteyim. Şu şekilde. Bakın aşağı geçtiğini gördünüz. E, Link yanına B R bıraktım. Linkten sonra gelenler bir alt satıra geçti. Yani şunu bir tekrar kontrol öyle yapınca hepsi gitti. Bir sildim. Şöyleydi bakın. Biraz da küçülteyim. B R etiketi koydum. Kaydettim. Alt satıra geçti. Image'ın yanına da aynı şekilde B R etiketi koyayım. Kaydettim. Bakın alt satıra geçti. Alt satıra bu şekilde geçirebiliyoruz. Aynı zamanda da <laughs> bir kısmını anlatmış oldum etiketlerin. Ama anlatacağım hepsini tek tek. Ee, bu derste anlatacaklarım bu kadar. Ee, sadece bu blok ve inline etiketin ne olduğunu anlatmak istedim işte. Ee, diğer derste kaldığımız yerden devam ederiz. Dinlediğiniz için teşekkürler. Sağ olun.